Akdeniz Hissesi'nden tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Evet, bugün saat on beş otuzda e, A B D'de e, işsizlik verileri açıklanacak. Tüm piyasa buraya odaklandı şu anda ve şu an önümde bilgisayarda verilere bakıyorum. Tabii ki bazı seçili hisselerin e, hareketleri var. Tamam olan hisselerimiz de var. Fakat e, dört nokta üç olan verinin, beklenti verisinin altı piyasayı daha da coşturacağı ama üstünde geldiği zaman dört nokta üçün üzerinde geldiği zaman da tam tersi bu sefer satışların olacağı e, bir piyasa konuşuluyor. Peki sizce böyle bir piyasa olacak mı? Ben size çok şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz halen daha Japonya olayından sonra, yani o carry trader olayından sonra e, henüz kendimizi toparlamadık. Biliyorsunuz piyasalarda bol miktarda yok efendim ters flama, ters bayrak konuşmaları geçti. Ve ben e, bundan önceki videolarımda şunu söylemiştim. Asla öyle bir yapının olmadığı ve şimdi de diplerde tobolar konuşulmaya başlandı. Yani piyasada bir tobo oluşumu. Nereden nereye? Yani biz ters bayrak, ters flama olmadığını söyledik. Bu işin algının, yani bu iş, bu işin derken bu algının artık alıma döndüğünden bahsettik. Hatta üstüne de son videomuzda Karsan'la Afyon'u verdik. Dün Karsan tavan gördü. Bugün Afyon yüzde yedileri gördü, yüzde altıları gördü. Ve halen her ikisi de çok çok hareketli, piyasaya meydan okuyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Piyasayı okumak, piyasayı e, okuyabilmek, koklayabilmek öyle çok kolay işler değil. Her şeyi dışarıdan kopyala yapıştır. Efendim YouTube açan millet ne demiş? Twitter'a girin, işte üst kalite diyeyim, yani üst kaliteli insanlar ne gibi yorumlar yapmışlar bakıp da kendi hayatınızı bence e, rezil etmenin hiçbir anlamı yok. Çünkü e, bu falcılık değil arkadaşlar. Bu bir bilim, bu bir ilim. Bakın bunu bir kere önce kafaya yerleştirmemiz lazım. Öğreneceksiniz ki bu işi çözebilirsiniz. Şimdi on kişi dinlersiniz YouTube'da ya da Twitter'da. Bunun bir kişisi, bakın bir kişisi tersi bir şey söylediği zaman kafanıza bir sürü soru işaretleri gelir. Acaba ne yapsam? Acaba ne olacak? Şimdi dokuz kişi böyle dedi ama bir kişi de böyle dedi. Acaba kurtlar kaynamaya başlayacak. Öğrenmeye çalışın bu işi. En iyi insanlar öğrenmeye çalışın. E, dolayısıyla bizler rahatız. Ekibimizde, grubumuzda bizler rahatız. Piyasa daha dönüş yapmadan herkesten önce alımımıza geçtik. dokuz bin beş yüzlerde. Herkes dokuz bin iki yüz beklerken biz dokuz bin beş yüzlerde alımımıza geçtik. Herkesten önce dokuz bin, pardon on bin iki yüzler seviyesi, yani on bin yüz elli dokuz seviyesine daha varmadan da satışlarımızı yaptık. Bunları da kendi grubumuzda paylaştık arkadaşlar.
Tabii ki e, Karsan ve Afyon e, analizimize de bir iki tane çatlak sesin vermiş olduğu yorumlar. E, bunlara şöyle cevaplayayım. E, biz Karsan için üç hane beklenti oluşuyor dedik. Bir rüyamızı anlattık. Yani dedemi rüyamda gördüm. Onun rüyasını ve ben ne kadar uğraşsam dedim ki kırk beş elli seviyelerini çizebiliyorum. Yani yorumları dinleyemeyen ya da dinlemekten beyin sıkısın, beyin tarafında sıkıntı yaşayan insanlara sırf konuşmak için yapmış olduğu eleştiriler maalesef e, beni üzmüyor. Ben onlara sadece gülüyorum, tebessüm ediyorum. E, bir an önce iyileşsinler. Onların çünkü akılda gerçekten sağlıklı problemleri var diyorum. Halen iyileşmemeye çalışıyorlar. <laughs> Halen eleştirmek için uğraşıyorlar. Biz de burada yani gereksiz yere konuşturuyorlar. Her neyse, vaktimiz çok çok önemli. Dolayısıyla hemen size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim beklentim, evet belki bugün Amerika verisi kötü gelebilir. Hemen düzelteyim burayı. Kötü geldi. Endeks nereye gelir? Endeksin ben dokuz bin dört yüz geleceğini pek zannetmiyorum. Ama bakın zannetmiyorum. Gelebilir. Ben zannetmiyorum. Yani benim beklediğim seviyeler birincisi dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi yirmi dokuz seviyesi, ikincisi dokuz bin yedi yüzler hadi diyorum. Yani dokuz bin beş yüzleri bile bana göre abartı görüyorum. Ama tabii ki abartılı bir konuşma ortamı var şu an piyasada. Sosyal medyada çok abartılı. Yani işsizlik verisi kötü geldiği zaman tüm piyasa çakılacak muhabbeti var. E, sosyal medya bunu konuşuyorsa zaten sırf kötü geldi diye tüm piyasa satışa geçtiği zaman sen bırak dokuz bin dört yüzü bu endeksi sekiz bin beş yüze bile çekersin. İkinci kısım iyi geldi diye. E zaten bakıyorsunuz dipte bir top oluşumu var ve baba hisselerde, yani isim vermeyeceğim şu anda, e, baba hisselerde de gerçekten güzel bir tobo oluşumları var. Hatta şu an e, ona bakıyorum. Kırılımını izlediğim, mesela özellikle izlediğim çok güzel bir hisse var. Ama burada yayında söylemeyeceğim, e, algı olmasın diye. E, çünkü bizi seven, bizi takip eden çok güzel insanlar var. Alıma geçerler. on beş otuzda veri kötü gelir. Aşağıya hisse düştüğü zaman da sıkıntı yaşayabilirler. O yüzden çok erken. Ama şu da var, o hisse zaten gidecek. Yani o piyasa bunun gelmiş dört nokta üçün altında gelmiş, hiç ona bakmayacak. Önce bir aşağı alım fırsatı yaratacak, ondan sonra alacak başta gidecek, zaten sıkıntımız yok. Çünkü bu kısımlarda oluşan çok güzel e, veri akışları var e, hisseler e, tarafında. Biz zaten Japonya olayından sonra ayağa kalkmadık arkadaşlar. Bakın Amerika bile kalktı, çok ülkeler kalktı, biz ayağa kalkmadık. Yani ben şunu demeye çalışıyorum. Bizler aslında kötüyü sürekli fiyatlıyoruz. Yani ben o yüzden çok anormal bir satış olacağını düşünmüyorum. Ama olursa da nakitteyiz. Ben bugün kendi WhatsApp grubundaki arkadaşlarıma da aynı şeyi söyledim. Nakitteyiz, tetikte bekliyoruz. Veri iyi gelirse alım yapacağımız e, pozisyonlarımız hazır. E, kötü gelirse de durulmasını bekleyeceğimiz pozisyonlarımız da zaten hazır.
Bir diğer konu, bir diğer konu arkadaşlar, tabii ki burada e, işsizlik verisinden bahsederken e, bu arada da bir not artırım durumumuz var. Şimdi bir taraf eksi, bir taraf artı pozisyon. Nasıl birini dengeleyecek? Bunu güzelce izleyeceğiz. E, ben yine dediğim gibi e, bugün on bir bin yüzlerden dokuz bin beş yüzlere gelen endekste e, görmüş olduğumuz dönüş açıları istinaden teknik anlamda konuşuyorum. Ve artı e, dün e, dün derken yani bir önceki videomda bunu zaten söyledim. E, on bir bin beş yüz artık e, gelecek yani artık o görünüyor. Yani ufukta bir on bir bin beş yüzümüz var. Bakın başka bir rakam telaffuz etmiyorum şu anda. on bir bin beş yüzümüzü bir göreceğiz yani oraya gideceğiz. E, ve bununla ilgili de zaten dokuz bin beş yüzden beri söylüyorum ve on bin yüz elli dokuz seviyesi de görünür. Tabii ki burada herkes şunu düşünüyor. on bin iki yüz seviyesi geçildiği zaman bir hızlanma olacağı söyleniyor. Yani öyle hızlanma olmayacak arkadaşlar. Yani on bin beş yüz, on bin iki yüz geçildiği zaman hızlanacağı seviye on bin yedi yüz sekiz yüz seviyesidir. Ondan sonra birazcık orada şekil şemal, biraz grafik falan. Ondan sonra kademeli olaraktan on bir bin beş yüze kadar tabii ki gideceğiz. Yani biz burada grafik yaparak gideceğiz. Artık eski böyle pat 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 gidişler olmayacak. Ee, ara hızlanmalar olan kısmı zaten söylüyorum. Ee, ne diyorum? Bakın on bin iki yüz, on bin sekiz yüz, on bin yedi yüz elli, on bin sekiz yüz bölgesi bir nevi hızlı olabilir. E, iki yüz kırıldıktan sonra, ama ondan sonraki on bir bin beş yüz seviyesi o kadar hızlı olmayacak. Bir kere burada hazırlıklı olun. E, herkes kendini ona göre hazırlasın. Şirketler bağımında baktığımız zaman gerçekten e, <laughs> belki de Akdeniz incisi olarak düne kadar çok kızan bir Türk Telekom çok dimdik ayakta elli ikilerde. Ama bugün Koç Holding nerelerden nerelere düştü anormal bir şekilde. E bakıyorsunuz e, Türkiye'de belki şu anda çimento şirketlerinde en ucuz kalanlardan bir Afyon. Bundan kaç sene önce de beş altı liraydı. Bugün on beş lira, on altı lira. E, akabinde bizim rahmetli dedemizin e, rüyamıza girip de söylediği Karsan on yedilerde. Yani baktığımızda böyle ucuz hisselerde pozisyon alan arkadaşlarımız her zaman para kazanmıştır, kazanacaktır diye düşünüyorum. Evet. Sonraki videolarda dediğim gibi e, grafiksel olarak anlatmak istiyorum birçok şeyi ama maalesef e, çoğu kesim, yani yüzde seksene varan, bakın gerçekten finansal okuryazarlık kısmımız çok düşük. Yani yüzde yirmilere anca oluyor. yüzde seksene varan kısım oradaki grafikten hiçbir şey anlamayacak. O yüzden böyle anlatmak benim daha da e, hoşuma gidiyor. Çünkü daha belirgin anlatıyoruz. Çünkü grafikte e, bazen bakıyorum, ben de bakıyorum. Gerçekten adam e, canı dışına takmış, grafikte bir şey anlatmaya çalışıyor. Kaç kişi anlıyor. Ekranda grafik doğru düzgün görünmüyor bile. Rakamlar bile görünmüyor. O yüzden e, burada kalkıp da grafik için e, işte ekranı göstermenin hiçbir anlamı yok. E, ben size buradan e, noktasal E, nasıl noktasal? E, hangi hisse senedi olursa olsun o hisse senedinin e, destek, direnç seviyelerini, alım seviyelerini e, ya da satım seviyelerini buradan size anlatacağım zaten. E, göreceksiniz, bileceksiniz arkadaşlar. Özellikle rally e, olacak olan senetlerimiz şöyle yaklaşık yine bir beş yıl, yani iki bin yirmi beş, bakın bu seneye geçiyoruz. iki bin yirmi beş ve iki bin otuz arasındaki senetlerimizin de burada sizlerle listesini yavaş yavaş paylaşacağız. Evet, bugün çok önemli on beş otuz. Ee, o yüzden bir e, video yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi benim beklentim, tekrar toparlıyorum şu anda. Benim beklentim iyi ya da kötü anlamında konuşmuyorum. Bu endeksin artık anormal şekilde salınacağını asla düşünmüyorum. Benim kendi beklentim dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi ya da dokuz bin yedi yüz, evet, kötü anlamda bir salınım olabilir. Biz çünkü zaten hep şu anda kötüyü fiyatlıyoruz. Yani bu tür yukarı kalkamıyoruz. Tam on bin yüz elli dokuz yapıyoruz, aşağı düşüyoruz. E bunların olduğu bir yerde, yani şimdi on bin iki yüzlerde olsan hani oradan dersin ki ya tamam veri kötü geldi, Lambert dokuz bin beş yüz. Yani onu da göremedik. Oraya gittik, geri geldik, geçemedik. E zaten e, iyiye gidemiyoruz. Hep kötü kötü kötü, her şey kötü. Ve hatırlayın e, ben geçen sene Haziran'da bunu hep söyleyeceğim. Bugünleri hep anlattım. iki bin yirmi dördün sonuna kadar kesenizi doldurabildiğiniz kadar doldurun. iki bin yirmi beş zor geçecek ve son rally hareketinin de Eylül dahil, Eylül'den itibaren olacağını söylemiştim ve Eylül ayına geldik. Bugüne kadar da rallimiz olmadı. Nerede on iki binler? Hani on beş binler? Hani herkes bekliyordu. Hiç e, şey yapmayın arkadaşlar. Siz biliyorsunuz o insanları Twitter'da da, e, YouTube'da kanalları varsa bilmiyorum. Bakın geçen sene ne söylediklerine. Ve bu seneyle karşılaştırın. Şimdi onlar da bir U dönüşü yaptı. İşte Eylül'de rally bekliyorum. Şöyle olacak, böyle olacak. Siz daha çok beklersiniz. Arkadaşlar bu piyasada gün gelecek. Çok önemli bir gün olacak. O gün her şey çok coşkulu olacak. Ama aslında o gün borsadan çıkış günü olacak ama bundan da kimse e, haberi olmayacak. İnşallah o zaman videoyu erkenden yayınlarım da beni takip edenler e, haberi olur. Evet arkadaşlar, şu anda bugün e, videosu olarak bence bu kadar yeterli. E, Allah izin verirse on beş otuzdan sonraki veriler bir gelsin. E, bahsettiğimiz hisseyi de e, seans kapanmaya yakın e, yapacağımız olan videoyla sizlerle tekrar paylaşırız diye düşünüyorum. Selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Görüşmek üzere.